Yeah, I'ma make this shit hot.
Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Yavuz Selim. Bugün sizlerle beraber support, destek, lux 10 dakika videosu çekeceğim. Kanala abone değilseniz abone olmayı, videoları da beğeniyorsanız like atmayı unutmayın. Hızlıca ürünlerden bahsedeceğim. Dostlarım, eğer biraz agresif oynuyorsanız Kara Hasat her zaman sizin için en iyisi. Ha, biraz daha pasif kalıyorsanız, biraz daha yeni öğreniyorsanız Sihirli Yıldız'da gelebilirsiniz tabii ki. Ben girdiğim ürünleri göstereyim. Kara Hasat, belden aşağı Q'muza destek amaçlı, göz duvarı, ultimizden hızlı gelmesi için mükemmel avcı. Manamızı biraz daha arttırabilmek için mana akışı yüzüğü. Çünkü sürekli 5 saniyede bir size %1 mana yenilemesi verecek. Artı olarak da yücelik verdim. Seviye başına 5. seviyede artı 5, işte 8. seviyede artı 5 gibi gibi özellikler için. İsterseniz bunları ekrana da yansıtabilirim dostlarım. Hızlıdan şöyle takip edeyim. Karşımızda bu arada Ashe ve Zed var. Ne alaka bilmiyorum. İnşallah af kalmazlar. ADC'yi şöyle rahatsız etmeniz lazım. Ben şöyle geçtim.
Daima gözüm gibi bakarım.
Bir tane vuruş attım. 20 altınımı aldım. Galiba Draven beni görür diye tahmin ediyorum. Hiç oral değil ama. Bu ne demek oluyor? O zaman karşı ADC'ye çok abanmayacaksınız demek oluyor. Çünkü şu an tek karşı ADC'ye oynamamız lazım.
Karanlığı, ümit de korkuları def eder.
Bir tane daha vurdum. 20 altın daha aldım. Böyle böyle dostlarım. Böyle böyle kasacağız. E veriyorsunuz. Sonra Q, sonra W veriyorsunuz. Mümkünse öncelikle tabii ki ne fullleyeceğiz? E fullleyeceğiz. Şöyle düz vuruşumu attım. Şu gördüğünüz yıldız dostlarım. Yani kısaca size şöyle anlatayım. Pasifini anlatayım. Bir skill attıktan sonra düz vuruş atarsanız fazladan hasar çıkartabiliyorsunuz. Ama neden Z yok ya? Böyle tadı olmaz ki. Allah. Yine vurdum. Biraz sonra kara hasatını alacağım. Yani E attıktan sonra dostlarım bir düz vuruş. Q attıktan sonra bir düz vuruş. Sürekli bu şekilde çalışmanız lazım. Daha fazla hasar çıkarabilmek için. Bilginiz olsun. Aha. Allah. Bende ping mi var ya? Ben bastıktan sonra gitti çünkü. Kötü oldu. Neyse. Hasarı verseydim tatlıydı. Dostlarım, Lux'ın Q'sunu az çok herkes biliyordur. Stunlıyor. İki kişiyi veya iki minyonu stunlayabiliyor. W'su şöyle attığınızda hem size hem karşı tarafa kill veriyor. Bilginiz olsun. Allah. Tamam, ben onu tuttum. Sen al onu. Hareket güzeldi farkındaysanız. 2'de 2'sini verdik çocuğa. Gayet güzel. Dostlarım, Q'su dediğim gibi stun atıyor. Arada bir baskın yedik. Yine en baştan söylemiş olayım. Arada kaçırmamış olalım. Gerçekten hem oynayıp hem anlatmak zor oluyor. Bazen karıştırıcı da olabiliyor. Bilginiz olsun.
Şöyle aldıktan sonra devam ediyoruz. Q'su stun atıyor dostlarım. 2 minyona veya 2 rakip şampiyona yan yana olan 2 rakip şampiyonu aynı anda stunlayabilirsiniz. W'su size ve takım arkadaşınıza artık kimlere değerse stun veriyor ve dönüşünde daha fazla stun veriyor. Yani ikinci kalkanı almış oluyor. Pardon, stun dedim. Kalkanı almış oluyor. Şöyle kara mühür alacağım ben.
Bir indirim yaptım dostlar.
Biraz kendime güvendiğimden dolayı bu. Bir tane ayakkabı alacağım. E'si dostlarım en fazla hasar veren şampiyonu. E'yi attığınızda içinde olan rakip şampiyon eğer hemen patlatmazsanız slow yiyor. Daha sonrasında patlattığınızda ise hasar alıyor. Ultisi ise Yasuo'nun kalkanı yani duvarı dahil hiçbir şey durduramıyor. Ultisi her yere istediği şekilde gidebiliyor. Yani baron çalmada, ejder çalmada, kill çalmada çok OP bir skill'i, size öyle söyleyeyim ve gerçekten menzili çok çok fazla. Şimdi hızlıca oyuna odaklanalım.
En güçlü kalbin içindedir.
Ben geldim dostum. Bakın şöyle E'yi attım. Şöyle attım, tuttu. Saldım şeye, Draven'a. Gördünüz mü? E'yi attığınızda rakip şampiyon orada slow yiyecek. Daha sonrasında Q'yu tutturabilirseniz Q'yu atacaksınız. Arkasına E'yi patlatıp düz vuruşunuzu atabilirsiniz. Bilginiz olsun. Tüm combo bu şekilde. Skill düz vuruş, skill düz vuruş, skill düz vuruş. Sürekli bunu yapmanız gerekiyor. İtem olarak dostlarım ben kara mühürü dediğim gibi kendime güvendiğim için aldım. Siz Doran yüzüğü alabilirsiniz. Arkasına Lig Boğan çok yakışabilir. Ludian çok yakışabilir. Ludian çok güzel olur. Ludian'ın arkasına Lig Boğan olabilir. Rabadon olabilir. Bilginiz olsun. O hasarı yedirtirim ama sana. O güzel güzel doşladı. Güzel doşladı. Çık geri artık. Çık geri, çık geri, çık geri. Öldüm, öldüm, öldüm. Ölmedim o be. Ölmedi.
Yenilgiden korkma.
Tamam. Ben kalkanımı aldım. Dönüşte bir daha kalkan aldım. Gördünüz mü? Gayet güzel. Yani hasar değilseniz bir kalkan daha alabiliyorsunuz. Sıçrama olsaydı muhtemelen onu almıştım bu arada. Sıçrama olmadığı için alamıyorum.
Işık
Draven da biraz geri dursa ben alacağım da Draven hiç geri durmuyor. Allah. Allah. Ah, olmadı. Olmadı. Şöyle güzel bir vuruş daha alabilsem süper olur. Ah.
teslim olmayacağım.
Baitleyeyim mi birazcık? Bir saniye. Ölmedim ya. Ultini at. Cansın be sen. Can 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 can. Helal. Güzel bir takım oyunuydu. Gayet worth'tü bence. Tamam. Fark ettiyseniz E'yi patlatmadım. O da buraya giremedi. Q tuttu mu? Tuttu.
Hadi be. Güzel. Güzel güzel. Abi ultiye ikimiz de gideriz.
Bir yol ayrımında seçimimi yapmak zorundayım.
Biraz ayrıl. Biraz ayrıl. Hah. Aferin. Güzel.
Işıkları yakıp geliyorum.
Güzel. Ben bekliyorum. Yok, tutmadı. Ölme. Aldım. Aa, o aldı. Tamam, sıkıntı yok.
Benimle.
Öldürmeseydim daha iyiydi ama olsun. Yapacak bir şey yok dostlarım, bu kadar. Yani 6 kill verdim adama. Daha fazlası bir support yapamaz bence.
Işıktan saklanamazsın.
Gayet worth. Direkt worth dostlar. Adam burada düşürdüm.
Bütün karanlıklara ışık getireceğim.
Aldım. Aa, düz vuruşum yetişmedi. Gördünüz mü? Düz vuruşum yetişmedi. Çok kötü.
Asla pes etme.
Ben bilerek Lee'ye saldım bu arada. Vurmak istemedim. Bilginiz olsun. Red ölmedi mi?
Hoş görünür ama uzaktan.
Yuh. Yuh. Güzel. Güzel güzel güzel.
Bu yangına kimse mum yok.
Çok güzel değil miydi? Çok çok güzeldi be. Adamlar oynayamıyor ben varken. Şöyle yavaştan Lee'nin arkasına gideyim. Takım gerçekten çok güzel oynuyor. Güzeller.
Bazen durup dururken ateş püskürüyorum.
Şuradan kaçar mı diye düşünüyorum ama. Oo. Affetmem. Affetmem bro. Güzel. Gel bakalım. Sett galiba bizim çocuklara sıkıntı yaratıyor. Mal oldu. Nereye? Nereye kaçabileceksin yani? Gerçekten merak ediyorum.
Ateş düştüğü yeri yakar.
Nereye kaçabileceksin? Güzel. Tuttum bebeği de bebeğin kaçması lazım artık.
Dostlarım Kha'Zix ve Zed bana biraz fazla abanmaya başladı. Gerçekten çok fazla üstüme oynuyorlar. Yavaştan oyunu bitirmemiz lazım. Yoksa yenileceğiz. Ben bunları koruyamazsam çünkü takım bir şey yapamaz. Draven'ın gücü güzel ama diğerleri o kadar iyi değil şu anlık. Yani güzel oynuyorlar, oynama manasında değil ama güç olarak onlar bir tık daha güçlü bizim için.
Kimse beni korkut.
Ultiniz çok kısa sürede geliyor. Yani bir skill gibi kullanabilirsiniz. Hiç korkmayın. 20 saniyede bir ultimiz gelecek. Şu an hepsi benim için geri döndü.
Ateşin ışığı hoş görünür ama uzaktan.
Muhtemelen. Kha'Zix yok ortada. Ne oldu kanka? Ne oldu kanka? Ne oldu? Ziggs'in kucağına gitmem bu arada. Buradan gideceğim.
Asabi ol.
Beni kesebileceğini düşünüyorsun ama zor kanka. Zed de olsan ben sana o ikili vermem.
Kimse beni korkutamaz.
Abi ölme, ölme, ölme. Q'yu çok kötü attım bu arada. Adamlar beni keseceğim diye hepsi öldü. Fark ettiniz mi? <laughs> Hepsi öldü beni kesmek için ya. Kha'Zix gelip bana ultiyle girecek bu arada. Kha'Zix beni arıyor dediği gibi var ya. Tek amacı şu an beni kesmek.
Beni görünce etekleri sıkışacak.
Allah! Ya abi yapma ya. Adam sadece beni kesmeyi oynuyor. Hepsi de öyle, biliyor musunuz? Sırf beni kesmeyi oynuyorlar. O kadar tilt ettim. Gerçekten eğlenceli ama ya, çok güzel. Ben Lux'ı gerçekten çok seviyorum. En sevdiğim supportların başında geliyor. Çoğu arkadaş yanına Lux istemez ama Lux'ın gücü karşı rakip şampiyonların hepsinin fazlasıyla korkutuyor. Bilginiz olsun. Ay.
Yangına körükle gitmek bana uygun.
Oy. Set. Çok konuşma. <laughs> Güzeldi. Herkesin eline koluna sağlık. Hepinizin eline sağlık dostlarım. Ölmese ben öldürecektim bu arada. Sıkıntı yok. Yeni doğacak var mı? Yok. Artık bitirelim o zaman. Şöyle size bir base'inize ultiyi de atayım. Dostlarım hepsi güzel oynadı. Hiçbirine kötü oynadı demiyorum ama Lee'ye verdim. Güzeldi. Muhabbeti de güzeldi Lee'nin. Gördüğünüz gibi dostlarım 20k hasarı var. Gayet iyi bence. Draven'ın çok fazla hasarı var. Çünkü yanında zaten 6 kill aldı. Oyuna başlar başlamaz 6 kill verdim çocuğa. Çok güzel. Gördüğünüz gibi bazı killleri almadım. Lee'ye de o şekilde killleri almayıp saldım. Güzeldi dostlarım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olup değilseniz abone olmayı unutmayın. İnşallah video 10 dakikayı çok aşmaz. Ben 10 dakikada Lux'ı anlatmaya çalıştım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.